Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları an be an sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Saatlerimiz yirmi ikiyi gösteriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi saat fark etmeksizin tüm duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu noktada biliyorsunuz ki Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'ne dört yüz yirmi altı sözleşmeli personel alımı gerçekleştirilecekti. Alımla ilgili tüm duyuruları sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Şimdi ise asil ve yedek kazanan arkadaşlarımız belli olmuştur. Sonuçlarımız açıklandı arkadaşlar. Sizler burada bulunan linke tıklayarak sonuçlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Umuyorum ki almış olduğunuz puanlarla atanmış olursunuz. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim linke tıklayarak sonuç ekranına ulaşacaksınız arkadaşlar. Ayrıca kazanan arkadaşlarımızın teslim etmesi gereken başvuru evrakları var. Bu evraklarla ilgili linki de yorumlar kısmına sabitlemiş olacağım. Ayrı bir video isterseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Detaylı olarak belgelerimizi ele alırız. Süreç içerisinde elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizlerden almış olduğum motivasyonla yoluma devam ediyorum. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.